Sizlerle birlikte, babamla birlikte Minecraft videosunu var yapıyoruz yine. İkinci bölüm. Ev yapamadık en son. Video yarıda kaldıydı baba, hatırlıyor musun?
Evet.
Şimdi bugün ev yapacağız. Sana biraz odun vereyim, ev yapalım. Baba şu odunların üstüne git alalım. Şimdi nereye yapalım? Şuraya mı yapalım hemen? Güzel bir yer seçmemiz lazım.
Şu geniş bölümü yapalım.
Kendimize geniş bir yer bulalım. Çok geniş olması lazım.
Evet.
Şurası olur bence. Burası olur. Orman, hem ağacımız var hem de ev olacak. Babamı kaybettim. Nereye gitti?
Düştüm buradayım.
Burada. Baba nereye gidiyor şu tarafta?
Çok hakim olamıyorum.
İşte burası. Evet, yapmaya başlıyorum ben. Buradan bir kare çekeceğim. Baba şuraları doldur şöyle.
Bende kutu yok galiba.
Olması lazım. Ben sana attım.
Hı hı.
Ama chest'ine bakmam lazım. Şunu düğmeye bas.
Tamam bastım. Tamam.
Şuna basıyorum. Burada nerede? Şurada çantamda odunlar var. Onlardan koyacağım. Kapıyı yapmam için şuraya kullanırız. Burada şey var. Hemen kırayım şunu. Yosunlu olan yerlere ev yapmayı hiç sevmem aslında. Küçük bir klasik bir ev yaptım. Evin çatısı için birazcık şey odun harcayacağız. Evin çatısını yapmak lazım. Yeri dolduracağız. Evin içine... Baba eve gelsene, ev kapısı hemen şurada.
Nerede kapı?
<laughs> Şu tarafta bulursun, evin etrafını. Şu odunları hoş gözükmüyor. Şöyle alayım. Normal odun mu bunlar ya?
O tarafta olması lazım kapı.
Buldum nihayet.
Ben şimdi yatak şöyle koyacağız. Ay neyse şimdilik öyle bir.
Ay yanlış oldu. Ben oraya bir şey koydum.
Ben bu ekranı nereye aldım? Şimdilik şurada kalsın. Ay tuvaletim geldi. Yok bu sefer tuvalete gitmeyeceğim. Daha önce tuvalete gittim, video kapandı. Baba yatak yaptım iki tane.
Ne zaman yaptın?
Şöyle kenara koyuyor.
Hı?
Baba çekil, oraya koyacaktım tam da.
Çekil.
Boğdum ya. Şimdi yeri dolduracağız.
Koydum yanlış. Aa, yeri niye açık?
Çünkü yeri tahtayla dolduracağız. Daha hoş gözüksün diye.
Hmm.
Hadi baba bir şey gel. Sen bir yeri kır. Şunları bir şeyler var biz. Aynı blokları mı kırıyoruz birlikte biz?
Aa, benim altımı kırıyorsun. Yatak var burada.
Yatağın altından kıracağım. Ya. Oldu. Benim az odunum kaldı. Şu kapının <laughs> yanlış şeyi koydum baba. Şimdi kapı yapacağız hemen şuradan bir tane.
Hmm.
Kapı yaptım.
Yaptın kapıyı. Hmm.
Koydum. Ya yanlış koydum.
Çıkarttı.
Daha demin yanlış koydum şimdi. Doğru koymak için böyle koymak lazım. Tamamdır. Şunu düzgün bir yere koyalım.
Baba şimdi ne yapacağız? Ee, odunlar lazım biraz. Baba bak şimdi e, şurada bir tane şey var ya, çalışma masası. Gelsene yanıma. Şu var ya, şuna tıkla.
Hı. Hı. Ne yapacağız bunu?
E, buna üstüne tıkla önce.
Hı.
Oradan şimdi şunu çekeyim. Şuradan şuna bas şu.
Tamam.
Burada bir mesela şu var, buna şuraya basılı tut. Onu. İşte şimdi onları şey dizeceğiz, çatıyı.
Hı.
Çatı olacak onlar. Yapmaya başlayalım.
Hı.
Şuradan şöyle çıkayım. Şimdi sırası mıydı? Akşam oluyor. Gene yanlış koydum. Ama bir şeyler yapmam lazım. Bak benimki gibi. Oh yanlış. Sen şuraya gel.
Oraya nasıl çıktı?
Çıktım. Çok kolaydı.
Dışarıdan mı?
Yani dışarıdan çıkılıyor. İçeriden de çıkabilirsin. Çatı yok da. Yalnız benim şeylerim bitiyor. Senin de var çok.
Ben nasıl çıkıyorum buraya? Çıkamıyorum ki.
Çünkü kendine blok koyman lazım. Akşam oldu zaten.
Ha, yere blok mu koyacağız yere? Ha.
Sana kötü bir haberim var. İçeri gir hemen ve uyu. Ebrar uyuyacak mı baba şimdi? Babam nerelere koymuşsun, burası değil. Akşam oldu.
Ne oldu, akşam olsun ya, ne olacak?
Canavarlar çıkar. Bu oyun. Allah. Ben içeri giriyorum, hadi görüşürüz. Ne? Uyudum. Uyumak lazım.
Hayır, uyumak yok.
Ama karanlık kötü gözüküyor. Baba iki dakikalık iş.
Ama sende ne değişik gözüküyor? Ben de öyle gözükmüyor.
Çıkıt çıkıt.
Yanındakinin üstüne basıyorsun, yatan yatıyor.
Şunu kapatalım geri.
Gerek yok ki. Kalsın zaten iki dakika sürüyor uyuma. Oyunda. İşte çok uzakta diyor. Sonunda.
Ne oldu ne çabuk.
Bak baba sendeki görünüş Allah sallandı inşallah kapanmaz. Bak bendeki görünüş hali böyle. Sendeki görünüş hali şöyle. Bak değişiklik var. Ama adamın aynı görüyor. Ben biraz odun toplamam lazım ya. Evi bitiririm. <laughs> Ne yapıyorsun anne? Ee, hangi ağacı kıracağım? Burada bizim ağaçtan yok ki. Ne, ne yapıyorsun anne? Baba ben hemen geliyorum. Ağaçları bulmaya gideceğim. Bana biraz lazım. Ya da ben geleyim, bekle. Baba ben geri geliyorum. Sen birazcık versene. Baba bana birazcık versene.
Öyle bak.
Şimdi.
Baba, baba, wow, ba,
Aa baba.
vay,
Baba oyundan gitmemek için.
ba, wow,
Yalnız burada neler olmuş?
aha.
Ee, şimdi şöyle hemen yapmaya um, çıkmak daha zor artık. Galiba yetmeyecek odun. Odun yetmese ne yapacağız? Şöyle. Niye gitmiyor bu?
I, I, I.
Ne oluyor bana girdi. Ne oluyor be? Baba yalnız e, şey yetmeyecek galiba bu odun. Bu odunla o odun aynı gibi gözüküyorlar. Bakamıyorum. He. Burası bloklar. E nerede bu şimdi?
Ne arıyorsun?
Onu bekle, chest'ine bir şey arıyorum. Nasıl şekli ona bakmam lazım. Yapıp da bakabilirim. Neyse daha sonra bakarım. Neye basamadım bir anda? Şu odunlar normal odun mu ya?
Ne lazım? Ben bir şeyler topladım.
Ne topladım bu? Odun mu? Lazım biraz. Baba şunları şöyle koymasaydım. Onları şöyle koysaydım. Tamamdır. Baba versene biraz. Nasıl belli biliyor musun baba? Şey,
Hı?
yanlışlıkla bir şeyler koyup dur.
Ben mi koydum?
Şu ağaç nasıl bir şey, şey benziyor mu çatıya? Diğerine benziyorsa bununla devam edeceğim. Çünkü etrafta bundan var. Ama Minecraft'ta çok saçma bir şey var. Niye ağaçlar havada duruyor? Kırdığım zaman havada duruyorlar. Yakında Minecraft'a eklenir bence. iki bin yirmi beşte bir şeyler olacak herhalde. Biraz bir şeyler yaptım. Evden hemen craftlamam lazım bunları. Buradaki şeyi yok edelim. Şuna. Ne oldu?
Görüyorum.
He?
Tepedeyim. Ben koyamıyorum şeyleri. Yanlış koyuyor yani.
Yanlış mı koyuyor?
Odunları.
Her şeyi yapmadım mı?
Şuraya bir tane koyayım bak. Nasıl oluyor bunlar ya?
Püf, yapamadım mı baba? Evin içini yapma, sen evin içini mi yapsan acaba? Bunları nasıl koyuyoruz baba biliyor musun şimdi?
Hı.
Şunu bir, aa, doğruymuş bu zaten. Şunu bir kıyayım. Baba bak şimdi benim bak, ekrana bak. Şöyle bunları alıyorsun, tamam mı? Sonra şuradaki yerine dokunuyor, böyle de oluyor. Ama mesela şöyle şey yaparsak, şöyle düşmem inşallah. Şöyle yaparsam böyle oluyor. Gördün mü? O yüzden şöyle mesela altına dokunmak lazım bunun. Çatı biraz farklı oldu ama neyse.
Hmm.
Umurumda değil çok. Oyundan mı gittin? Bir şey oldu. O oyundan gitmiş baba.
Evet.
Şimdi gelirsin zaten.
Kapatalım artık.
Baba zaten şu evin çatısını yapayım, kapatacağım ben videoyu.
Hı hı.
O videoda evi yaptık. Birazdan yine video.
Tamam. Sen evin çatısını bitir.
Tamam sen abur cubur saatine git, ben gelirim şimdi. Arkadaşlar devam edelim biz. Yanlış şeyi aldım ya. Evet arkadaşlar oldu işte bu. Evimiz böyle oldu. Güzel bir evimiz var arkadaşlar. Bu evimiz için de doldururum. Birazcık taşa ihtiyacım var. Taşlardan dört tane fırın yapacağız. Sandık yaparız. Evin içini de doldurup videoyu bitirelim burada. Biraz odun toplayalım. Tamamdır arkadaşlar. Bunların hepsini sandık yapacağım. Full sandık yapacağım şu an elimdekileri.
Allah ne oluyor? Sandık kırmızı hemen yaptık.
Bak şimdi böcekler çıkacak bak şimdi. Bak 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 böceklere bak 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 bak. Bak bak böceklere bak babası bak.
Fırınları koyarız.
Bak babası.
Fırınları yapalım hemen. Sonra da videoyu kapatalım burada.
Bak bak babası böceklere bak. Ah, ay bak bak. Bak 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 böceklere bak. Ay. Ay bak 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 böceklere bak Ebrar.
Sesimiz çok dağılmış. Bunu da düzenleyeyim. Sonra arkadaşlar
Bak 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 geliyor geliyor geliyor.
hemen yaparız. Biraz taşa ihtiyacım var şundan ya. Hemen taşlarımızı alalım. Bakır beyleri de alırız belki yani. Şu anda bu maden de olacak. Burası küçük bir maden arkadaşlar. Buradaki burada kömür falan buluruz.
Böcek böcek. Bak bak bak.
Bir anda demir çıkıyormuş. Çok iyi olmaz.
Ay. Bak kızım bunları çıkaramıyorsun anne.
Oy! Bir demir çıkıyormuş dedik.
Tam bitti. Bak bak.
Demire bak abiciğim.
Böcek.
Oh, nasıl oldu bu şimdi? Hiçbir şey anlamadım yani.
İyi rahatladım. Ya yapacağım da
Bir tanecik demir ya ne işe yarayacak? Ancak kürek. Hemen uyuyalım. Arkadaşlar bu seriyle babam pek iyi değil Minecraft'ta, şimdiden söyleyeyim.
Tamam bitti. Bitti bitti bitti.
O yüzden
Hmm,
o yüzden birazcık işimiz zor galiba. Tek kişi gibi olacak. Babam birazcık yani nasıl bir şey oldu? Şimdi yemek de pişireceğiz. Diğer bölümde de arkadaşlar yemek pişirme yapacağız. Sonra şey yapacağız. Biraz maden yaparız. Kömür buluruz. Şimdi, Allah çok kötü tuvaletim geldi. beş tane yapabiliyoruz. Hemen yapalım. on beş tane şey bile oluyor. Bir tane daha yaparız. Bunu koymamız lazım. üç tane daha filan yapmak gerekli. Çeşitlerimizi ad yazacağız. Hepsi diğer bölümde yapacağız arkadaşlar. Bu videodan bu kadar biraz kötü oldu ama biliyorum. Annelerimiz bir, benim annem yani videoyu kısa yapın diyor. Ben de ay tuvaletim var. Kısa yapın diyor. Ee, görüşmek üzere, tuvaletimi yapmam lazım. Ee, zaten kapatmam gerekiyordu videoyu da. Görüşmek üzere. Bay bay. İnşallah herkesin dileği gerçekleşir. Abone olan herkesin dileği gerçekleşir. Amin. Ya Safi. Görüşmek üzere.